Merhaba herkese. Bugün sizlere inanılmaz bir şeyden bahsedeceğim. Dünyanın en eski yazılı reçetesi. Evet, yanlış duymadınız. Bu reçete binlerce yıl öncesine dayanıyor. Bu reçeteyi Sümerler yazmış. Babil'de bulunan kil tabletlerin üzerinde çivi yazısıyla yazılmış. Tabletlerde bitkilerden yapılan ilaçlar ve bunların nasıl kullanılacağı anlatılıyor. Hatta bazı tabletlerde bitkilerin hazırlanma şekilleri bile ayrıntılı bir şekilde açıklanmış. Gelelim reçetenin içeriğine. Mesela mide ağrısı çekenler için bal ve bitki karışımları öneriliyor. Başka bir tablette ise cilt hastalıklarını tedavi eden merhemlerden bahsediliyor. Peki bu reçeteler bize ne anlatıyor? Aslında bu tabletler o dönemin insanların hastalıklara nasıl yaklaştığını, hangi bitkileri şifa için kullandıklarını gösteriyor. Yani antik toplumların tıp bilgisine ışık tutuyorlar. Ayrıca o dönemin sosyal ve kültürel yapısını anlamamıza da yardımcı oluyorlar. Bugün kullandığımız modern tıbbın temelleri işte bu eski bilgilere dayanıyor. İnsanlık tarihinin ne kadar zengin ve derin olduğunu bir kez daha hatırlatıyor bize. Eğer siz de tarih meraklısıysanız, antik medeniyetleri araştırmak sizi bambaşka dünyalara götürebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.